Evet arkadaşlar, bugün yine rezidans serimizdeyiz. Şöyle en üst katta olacağız. Oradan görüntü sunacağız. Buradan size manzarayı da şöyle göstereyim. Merhabalar güzel insanlar. Sizlere yine bugün güzel bir video hazırlamayı düşündük. on numara bir laminemiz var. iki strip meşe laminemiz var. Bu arada e, Ümraniye tarafındayız arkadaşlar. Böyle güzel bir de rezidansımız var. En üst kattayız. Manzaramız da güzel. Önce manzarayı gösterelim. Şöyle adalar madalar, finans merkezi, kule, Çamlıca Kulesi falan. Her tarafı görüyoruz. Yani çalışma esnasında manzaramız da güzel olacak inşallah arkadaşlar. Şöyle laminemiz daha ilk kez sistresi yapılıyor. Orijinal boyalıymış. Şimdi burada küçük bir sistre yaptık. İlk kat sistremizi. Laminemizde neler var? Açılmalar var. Böyle biraz nemden dolayı genişliyor ve sonra kuruduğunda da böyle açılmalar meydana geliyor. Bu laminemize en son ne yapacağız? Renk atacağız arkadaşlar. Yağ bazlı renk düşünüyoruz. Sürekli kullandığımız güzel bir marka var. Ee, büyük ihtimalle olacak. Numune yapacağız. Numuneden sonra karar vereceğiz. Ee, öyle gitmeyi planlıyoruz. Koyu ceviz yapacağız. Numunemizde yapıp göreceğiz. Şimdi yallah ya bismillah diye başlayalım biz. Yunus arkadaşımız buradan başladı. Bizler de bu süpürgelikler değişmeyecek. Komple kenarları böyle bantlıyoruz. Eski ama olsun. Biz işimizi temiz ve sağlam güzel yapalım. on numara iş çıksın. Burada da bir iki üç odamız ve koridorumuz var. Sizlere iyi seyirler, bizlere de iyi çalışmalar, saygılar. Evet güzel insanlar. Şimdi buraya güzel böyle kocaman gele bir renk uygulamamızı yapıyoruz. Hatta rengi attık. Şimdi cilamızı atıyor Yunus arkadaşımız. Cila da kurusun. Bakın orada renk kurudu. Nasıl farklı duruyor renk. Cilasız hali. Ama cilalı hali böyle.
on numara olacak. İlk kattan sonra kuruyunca bir kat daha cila geçeceğiz. Tabi bu numunemiz yani. Böyle yüzeysel.
Ulan ben de başlasaydım okurtum. Renk tutma duası. İnternet renk tutma duası.
Evet değerli dostlar, şimdi şöyle ekranı uzatalım. İki numune daha yaptık. O önceki numune çok koyu oldu diye söyledi mimarımız. Şimdi şunu yaptık. O da kurudukça açıldı. Biraz onu yine koyulaştırdık. Çok az bir şey. Şöyle bir kurusun inşallah. Sabaha bakacağız. Şimdi çok az az gidiyoruz. Yani birdenbire de koyulaştırmak istemiyoruz. Çok aşırı istemiyor. Böyle çok hafif. Şöyle yakından da göstereyim damarları. He, şu biraz çiğ düştü. Şu sanırsam kuruduğunda olur. Böyle işlem devam ediyor. Sistre büyük ölçüde bitti yani. Fazla bir şeyimiz kalmadı ama boyaya inşallah şu renge bir karar verilirse ondan sonrası gelir inşallah. Şöyle bugün akşam oldu. Zaten oruçluyuz, trafik de var. Anca gideriz. Şöyle ya Allah ya Bismillah diyelim.
Buradan burada çek, burada çek, burada çek, tabii gözüküyor.
He. Bakayım buradan da bir akşam manzarası çekelim. Şöyle. Evet. Finans merkezinin olduğu yer.
Evet, böyle de size İstanbul'dan gökdelen manzarası arkadaşlar. Yani şurada da kulemiz var. Şöyle kuleyi gösterelim. Evet. Bulutlu bir havada. Evet değerli dostlar, şimdi rengimizi atıyoruz şöyle ama çok böyle hafif bir, aslında normalde ilk başta daha koyusu isteniliyordu. Sonradan buraya numune yapmıştık ya. O numuneye çok koyu olundu denince böyle açmaya karar verdik. Yani şöyle damarlarda biraz daha koyu. Böyle on numara oldu. İnşallah bu şimdi kuruyacak. Yarın yine devam edeceğiz. Şöyle çok güzel tertemiz oldu. Bakın yani parkenin şimdi ön kısmıyla şimdiki hali bayağı bir değişti. Çizikler gitti. O eski sönük renginden kurtuldu. Bu aralarda çok boşluklar vardı. Görmüş olduğunuz gibi. Onları kapattık derken yeni gibi oldu yani. Sıfıra dönmüş oldu lamine parkemiz. Şöyle işlem devam edecek tabi. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Hatta bir ayar daha yaklaştırayım. Şöyle çok on numara bir sistresi oldu.
Evet değerli dostlar, şimdi rengimizi oluşturmuştuk. Şöyle ikinci kat, yani ilk kat cilamızı uygulamış oluyoruz. on numara çok tatlı bir parkemiz ve desenimiz meydana geldi. Şöyle bir de ışığı arka tarafa alıp size görüntü sunayım. on numara böyle hafif ceviz, yani aslında koyu meşe yani. Ekranda biraz daha kızıl gözüküyor. O kızıllık yok aslında. Tam böyle bir koyu meşe elde ettik. İstenilen tonu yakaladık çok şükür. Şöyle göstereyim. Kızıllık biraz da ıs-, şey, e, cilamız ıslak ya, ondan dolayı herhalde ekranda kızıl gözüküyor. Yoksa biraz daha yeşilimsi böyle. Şimdi salonda da görüntüyü çekelim. Burada şöyle biraz uzaklaştırayım. on numara çıktı. Çok şükür. Lamine parke ya da herhangi bir parkeyi boyamada biliyorsunuz böyle alacalıklar olur, dalgalar olur. Bakın şimdi hele de şu kenarlar var ya, kenar kısımlar. Buralarda çok hatalar meydana gelir arkadaşlar. Yani önemli olan buraları şöyle tertemiz çıkartmak. Bakın şurada arkadaşın ayağının dibinde göstereyim. Yani çok şükür bu mükemmelliği yakalayabildik. Ama zor bir süreç. Yani bunu böyle olması için bayağı bir atıyorum. Burada renk olmasa iki günde çıkıp gideceğim bir yerden en az dört gün uğraşıyorsun. Yani iki gün fazladan bu renk, rengin oturması için, güzel olması için uğraş veriyoruz. Bu bilgiyi de paylaşalım. Evet güzel insanlar, şimdi göreceğiniz gibi e, işlemimiz bitti, sistremiz, hatta iki kat cilamız da bitti. Şimdi son kat cilamızı atacağız. İlk katımızda cilamızı değerli dostlar şöyle cilayla beraber rengimizi yedirdik. Bakın çok güzel bir böyle ara renk istendi. Yani bunun daha koyusunu da yapabilirdik ama böyle ara renk istendiği için Ee, fazla aşırı koyu yapmadık. Yani aslında buradaki koyu meşe olmuş oldu. on numarada bir sonuç çıktı. Böyle görmüş olduğunuz gibi şu desenlerin daha da belirgin olması için elimizden gelen çabayı, gayreti gösterdik. Şimdi son cilamızı atıp çıkacağız. Son cilada görüntü sunamayacağımız için, buraya da duramayacağımız için dedik böyle bir önden görüntüyü çekelim, sohbetimizi yapalım. İnşallah bu videoyu izlediğinizde sizler için güzel bir fikir edinmiş oluruz, olursunuz. Burada Alman malı Hemel'in solvent cilasını kullandık arkadaşlar. Şöyle istersen kutuyu da göster. Güzel bir cila, güzel bir işlem olsun istedik. on numara bir sonuç çıktı inşallah. Şimdi sizlere ayrıntıyı böyle göstereceğiz. Ondan sonra son cilamızı alıp çıkacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Şöyle ayrıntıları şu şekil göstereyim arkadaşlar size. Çok on numara oldu. Aslında ekranda bir tık daha koyu gözüküyor, onu söyleyeyim. Ama bu ekrandaki gibi böyle bir tık daha koyu olsa daha şey olabilirdi ama işte böyle aşırı koyu istenilmedi. İlk videonun başında ilk numunemizde mesela koyu yapmıştık buraya. O çok koyu olundu dediği için ne yaptık? Biraz açtık. Şimdi arkadaşlar burada renk kullandık. Daha önce de belirttiğim gibi bakın şu kenarlara. Renklerde genelde bu kenarlarda çok hata verir. Çünkü oralarda zımpara hatası, işte burayı büyük makineyle alıyoruz. Buraları küçük kenar makinalarıyla aldığımız için ister istemez biraz fark oluşuyordu. Mesela daha önceleri oralarda çok sıkıntı yaşıyorduk. Ama şimdi çok şükür işi tamamen profesyonel duruma kavuşturduk. Allah nasip etti. Biz de gayret gösterdik. O sonucu yakaladık değerli dostlar. Şöyle odalarımızı da göstereyim. Mükemmel bir sonuç çıktı arkadaşlar. Aralar hep açıktı. Şimdi onu söyleyeyim. Şu hele de bu koridor komple aralar açık. Şuralar, videonun ilk başını dikkatli izlerseniz buralar hep açıktı. Komple açıktı. Yani hiç bir tane bile açıkta kalmadı öyle. on numara oldu. Bakın şu odamız.
Salon sanki daha açıkmış gibi duruyor ama orada galiba ışık çok vuruyor. Ondan dolayı öyle geliyor. Tertemiz oldu. Jilet gibi oldu. Şimdi son şu kenardaki boya falan değmesin diye bant çekmiştik. Onları temizleyeceğiz. Son işlemi yapıp çıkacağız. İnşallah bir sonraki ziyaret edeceğimiz değerli müşterilerimiz sizler olursunuz. Saygıyla, sevgiyle, güzel böyle kaliteli işler yapmak için sizlere misafir olmayı hedefliyoruz. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.